Hızır İnan, Mehmet Akyüz, Menderes Kandemir, Necdet Sönmez, Nihal Çelik, Raziye Er, Tülay Bozkurt, Yunus Şahin, Şükran Taşkın. Lütfen sizi de alabilir miyiz? Emine Karaoğlu. Ee, arkadaşlar elimdeki listede bunlar var. Eğer e, Ferhan Bulak aranızda atladığım varsa lütfen eski koristlerden sahneye alalım. Sinem İnan. Korist arkadaşlarımız da sahneyi terk etmesinler. Koromuzda, koromuzun yanında yer alsınlar. Sevgili türkü severler, biz bunları hazırlarken e, ben de kapatayım programı. Karadeniz bölgesinden bir türküyle sizlere veda ediyoruz.
Yok, onu öyle yapmayalım Serpil Hanım.
Ne yapalım?
Şöyle yapalım.
Söylemeyecek.
Yağarsa yağmuru çok sevdiniz değil mi? Bir daha yapalım mı böyle hep birlikte? Soru cevap. Yapalım mı? Hadi bakalım onu yapalım.
O zaman görüşünceye kadar sevgiyle kalın, hoşça kalın, dilimizden türkülerimiz eksik olmasın.
Evet. Hadi. Üç, dört. Bir saniye. Bir dakika. Bir tempo tutalım. Buyurun. Şu. Evet. Uzatmayın. Kemençeyi de açalım. Kemençeyi de açalım. Kemençeyi de açalım.
Efendim çok teşekkür ediyorum. on dört Mayıs için dışarıda bilet almayı unutmuyorsunuz. Söz vermiştiniz. Teşekkür ettim. Çok sağ olun.